Arkadaşlar selamlar. Bugün Everdream Valley oyunuyla birlikteyiz. Bir çiftçilik simülatör oyunu kendisi. Hemen New Game diyoruz. Nintendo'da bir oyun vardı, Animal New Crossing Horizons. Onun gibi bir şeye benziyor. Hemen tabii ki ismimizi de yazıyoruz. Yanlışlıkla fotoğraf aldık. Evet. Bunlar önemli değil ya. Kulak mulak önemli değil abi. Bunları geç. Saçtan ne yapabiliriz? Okey hocam. Şunu yap. Ne oldu falan geç. Tamam. Evet, hadi bakalım. Ve birçok macera seni bekliyor diyor. Hadi bakalım. Şu an bir kaydımızı gene kontrol edelim. Her şey tamam. Evet. Ve geldik. Burada ağaçtan başka bir şey yok diyor. O kadar da abartma diyor. O hemen vadinin arkasında bir ahır var. Ve hem büyük annenin hem de büyük dedenin evleri var diyor. Tamam. Geç onları. Hemen geçiyoruz. Anneannesiymiş. Konuşmalara hemen geçiyoruz. Her şey çok taze diyor. Evet. Buradan o ama yalnız görüntü güzel ya, bayağı beğendim yani. Güzel. Bunu biz sevelim bakalım. Görüntü çok hoşuma gitti. Şimdi şu adamla bir konuşalım bakalım. Dedemizle konuşacağız. Tamam, onların işi olduğu için gitmişler. Biz de bu dedemizin yanında kalacağız. Da bize büyük ihtimalle bir şeyler öğretecek. Evet, bir çekişle balta verdi bize. Tavuk kümesini mi tamir edeceğiz? Tavuk kümesi nerede hocam? Bunlar elma ağacıymış. Dur bakayım. Oo, güzel elmalar düştü. Tavuk kümesine bir gidelim.
12 odun lazım. O zaman hemen şuradan odunlara bir... Ha, güzel, tamam. Güzel. Şimdi anneannemizle konuşuyoruz bakalım. Bize ne diyecek? Böyle ağaçları kesmemizi söylüyor. Tamam, hemen gidiyoruz. Ve bu ölü olanları nasıl anlayacağız abi biz? Şu mu? Bu aynen. Tamam. Başka nerede var ondan? Bu var. Hemen 3 vuruşa bunlar iniyor zaten ya. Başka nerede var? Bu yok, bu değil. Allah Allah. Başka bulamadık yalnız ha. Stamina bitmiş. Şimdi stamina bittiyse bunu bir ye bakayım hocam sen. Tamam, güzel. Plant new fruit trees in the orchard. Tamam, buraya yeni ağaçlar şey yapacağız. Bir meyve ağaçları dikeceğiz ama nasıl? Onu da bir bilsek keşke. He.
Böyle mi? Yo. Ha tamam, böyle yapacağız. Şunları önce bir kazalım. Şimdi saymıyor. Gerçi meyve abi, bunlar meyve değil mi abi? Bu değil, tamam, bunda okeyiz. Şunu bir dig yapalım. Ha, dışarıdan bence toplayıp buraya getirip plant yapacağız. Evet tamam. Dıştan alıp buraya getireceğiz. İçeride bir yerden değil. Ve bunlar meyve değil abi. Meyve bulmamız lazım. Şurada var. Bayağı haritada geniş ya harbiden ha. Şöyle baktığımızda oha. Daha gidiyor yani. Bunu sayar mı lan? Ne bu? Little Red Tree. Saymayabilir bunu ya. Bunu bir atalım. Bu zaten işimize yaramıyor bunlar. Abi hiç başka meyve ağacı yok mu burada ya? Vallahi bulamadık ha.
Bunu saymıyor. Bunu plant yapalım bir. Garden bed. Bahçe yatağına mı? Ha, onu oradan aldığımız gibi bir şey olması lazım. Okey ama o burada yok öyle bir yer ya. Arkadaş nereden bulacağız? Neyse bura bir kalsın bakalım da biz şu öbür göreve bir gidelim. Burayı yapamadık. Bulduğumuzda bir meyve ağacı buraya getirir dikeriz. Buraya herhalde girmiyor. İlla şeyle girecek. Oraya bir görev olacak herhalde, öyle gireceğiz. Tamam. Şimdi tüm tavukları bulup onları geri kümeslerine getireceğiz. Ha, burada bak meyve şeylere çıkabilir. Aha. Sesi geliyor. Neredesin lan? Gel, gel buraya. <laughs> E nasıl koyacağız bunun içine? Ha, şuraya mı koyacağız? Hocam okey de bunu Allah Allah. Ha tamam, birini getirdik. Ama kaçıyorlar abi, gidiyorlar ya. Yani buranın içinde tutmak biraz zor yani. Direkt içine de atamıyoruz. Sadece getirebiliyoruz yani. O da bir garip.
Animal Atlas, hayvan atlası. Biraz da böyle devam edelim. Staminamız bitti yalnız, biraz bir yiyelim şundan. Ama burada tavuk nerede olabilir onu bilmiyorum ya. Arkadaşlar şöyle yapalım biz en iyisi. Aa dur bakayım. Şöyle bir şuradan sesi de biraz kısalım. Şöyle yapalım. Buradan bir ilerleyelim arkadaşlar. Diğer yerlerde nasılmış? Ya, görevler böyle zaten. Görevleri sürekli yapıyoruz. Burayı bir tamir edelim ama 12 nail diyor. Çivi istiyor. He. Buradan geçemiyoruz. Çivi lazım. Çivisiz tabii suya, aynen suya gidemiyor bak karakter. Evet, öyle bir olay var. Oyun kısacası böyle arkadaşlar. Görevler yapıyoruz. İşte o bizim hem anneannemizin, dedemizin olduğu yerde çocuk böyle çiftlikte takılıyor. Aha derken ördekleri bulduk. Bunları alabiliyoruz mu lan? Oo iyiymiş. Daha farklı farklı bakın, daha biz buradayız. Daha çok yer var yani. Şuraya da gideceğiz, görev var. Oyun böyle devam ediyor. 200 TL'den fazla bir fiyata sahip. 229 TL'ye. Ya indirimde alabilir. O Animal Crossing'in hani bir alternatifi olarak hani görüntüyü ben yani cidden çok sevdim. Çok canlı bir atmosfere sahip arkadaşlar oyunun kendisi. O açıdan çok sevdim ben. Şimdilik bu kadar diyelim. Everdream Valley arkadaşlar böyle. Benim hoşuma gitti oyun açıkçası. Bir save, şuradan save diyelim.
Siz de almak isterseniz linkini aşağıda da bırakacağım Steam'dan. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.